Türkiye siyaseti bu seçimlere giderken koşmaya başladı. Çok normal, çok beklediğimiz bir şeydi. Önümüzdeki 6 ayda Türkiye çok daha sıcak bir gündemin içinde yaşıyor olacak. Şimdi bu seçimlere gidiyor olmanın tabii hem iktidar tarafında hem de muhalefet tarafında çok ciddi türbülansları da olmaya başladı. Yaşıyoruz. Biz de kendi kurullarımızda değerlendiriyoruz. Ama önümüzdeki günlerin neler getireceğini açıkçası hani bugünden kestirebilmek çok kolay değil. DEVA Partisi <laughs> en fazla çalışmayı biliyor. Teşkilatlar sahada çalışıyor. Genel merkez politika kurullarında çalışıyor ve eylem planlarımızı anlatmaya, açıklamaya devam ediyoruz. Yani biz belki sizler benden bunları çok duyduğunuz için size çok tanıdık geliyor ama hala ülkemizin çok geniş bir kesimi eylem planlarını yeterince tanımadı. Sizler kanalıyla tanımalarını sağlamamız çok önemli. Çünkü bu eylem planlarıyla biz aslında ülke siyasetine de bir yeni soluk getirdiğimizi düşünüyoruz. Bir standart koyduğumuzu düşünüyoruz. Bir çalışma disiplini tanımladığımızı düşünüyoruz. Yarın 18 nolu Gençlik Eylem Planımızı açıklıyor olacağız. Bizim Gençlik Eylem Planımız tıpkı Kadın Eylem Planımız gibi, Kadın Eylem Planı da önümüzdeki günlerde açıklanacak. Pek çok farklı konuyu kesen konular. Çünkü yani gençler dediğiniz zaman işin içine eğitim giriyor, istihdam giriyor, gençlerin mutluluğu giriyor, tabii olumsuz başka tablolar giriyor, genç intiharları giriyor. Pek çok farklı konu var ve Gençlik Eylem Planı'nda biz yarın DEVA olarak gençliğe ne vaat ediyoruz? Onlara nasıl bir Türkiye, nasıl bir gelecek vizyonu çiziyoruz, onları anlatıyor olacağız. Yarınki Gençlik Eylem Planımızda. Son 4 eylem planını sizinle paylaşmamıştık. Onun için onlardan bahsetmek istiyorum. En son sizinle paylaştığımız dış politika ve güvenlikti. Bunu hatırlıyor olmanız lazım. Dış politika ve güvenliği kapsamlı bir biçimde sizinle daha önce paylaşmıştık. Hatta ondan bir öncesi de biliyorsunuz bu sığınmacılarla ilgili olandı. Bunu da son derece kıymetli buluyoruz. Hemen ardından biraz sonra buna geri döneceğiz. Madencilik ve enerjiyi açıkladık. Madencilik ve enerjiye döneceğiz çünkü Aydın'ı çok ilgilendiriyor. Biraz sonra Aydın başlığına geldiğimizde buraya bir kez daha döneceğiz. Ardından Kültürel atılım eylem planı. Hakikaten kuruduk. Yani kültür sanat anlamında yapmak istediğimiz pek çok farklı şey var. Bu eylem planına da göz atmanızı özellikle çok isterim. 16.'sı Kalkınma Seferberliği Eylem Planı. Biz burada üretim, ihracat, istihdam ve girişimciliği önceledik. Bunları aktardık. Bir sene önce ekonomi eylem planımızı paylaşmıştık. Bütün bunlar onun tamamlayıcıları niteliğinde. Yani hem sanayi, istihdamı, girişimciliği nasıl entegre ediyoruz ekonomik kalkınmayla, bunları paylaşıyor olacağız. Evet, 17.'yi henüz daha elimize ulaşmadı. İnternette bulabilirsiniz. İkinci sosyal politikalar planı. Neden biliyor musunuz? Çünkü o kadar kanayan yara ki, yani sosyal politikalar meselesi bizim ülkemizde artık ağır bir yoksullukla mücadele edildiği için sahada yaşadıklarımız, sahada gördüklerimiz, bize iletilenler sosyal politikalar eylem planına yepyeni eklemeler yapmamızı zorunlu hale getirdi. Şu anda bizim sosyal politikalarda, tabii onları konsolide edeceğiz ayrı, ama bir tane daha açıkladığımız eylem planımız oldu. Çünkü yoksulluk ve bu ülke insanlarının yaşadıkları ekonomik zorluklar sosyal devlet olarak bize çok ciddi farklı yükümlülükler getirmekte. Tabii biliyorsunuz biz Deva Partisi olarak insanlara bir destek almaya mahkum hale getirmekten bahsetmiyoruz. Öncelikle onların sosyal yardımlara muhtaç olmamalarını sağlayacak ekonomik ortamı sağlamak önceliğimiz. Ama her durumda devletin sorumluluğu vatandaşını yatağa aç göndermemek, çocuklarının beslenmesini sağlamak, sosyal devlet boyutunu unutmadan biz serbest ekonomiye inanıyoruz.